Daha önce Cumhurbaşkanı bu başörtüsü meseleyle ilgili olarak insan hakları meselesi referanduma konu edilemez dedi. Fakat anlaşılıyor ki bu meseleyi referanduma götürmek gibi bir niyetleri var ya da en azından bunu gündemde tutmak. Bu konudaki iktidar stratejisi nedir sizce?
İktidarın amacı burada başörtüsü sorununu çözmekten ziyade bu sorunu bir referandumla işte genel seçimlerde 3 sandığı kurup en azından oradan gelebilecek bir manevi tazikle kendi oylarını artırmaya dönük bir de kutuplaşma oluşturmaya gayret ettiği ortada. Çünkü değilse 20 yıllık bir siyasi iktidar var. İşte aileyle ilgili madde bugüne kadar hiç gündeme gelmemişken apar topar ve toplumun da gündeminde değilken niçin o paketin içerisinde konuluyor? Dolayısıyla Saadet Partisi olarak bizim yaklaşımımız, yani madem bu konuda toplumsal bir konsensus oluştu, o halde bunu iktidarın siyasi istismar alanından çıkarıp referanduma gerek kalmaksızın mecliste bu konunun çözülmesi gerektiğinden yanayız. Çünkü siyaset kurumu kendi çözebileceği meseleleri ne Anayasa Mahkemesi'ne havale etmeli ne de millete havale etmeli. Elbette bazen bir konuda işin içerisinden çıkamazsınız ya da milletin hakemliğine başvurursunuz. Bu da ama bunu bir siyasi istismar malzemesi olarak millete havale etmemekten bahsediyorum. Yoksa millet günün sonunda yani onun iradesinin tecelli etmesi önemlidir. Ben muhalefetin bu manada iktidarın bu istismar alanını boşa çıkaracak bir strateji, bir tavır içerisinde olacağını düşünüyorum ve umut ediyorum. Yani Türkiye artık bu tartışmaları geride bırakmalı. Çünkü gerçekten bizim insan hakları ile ilgili, hukuk devleti ile ilgili, ekonomik sıkıntı ile ilgili, işte dünyadan soyutlanıp kendi içine kapanan bir Türkiye ile ilgili ve günübirlik kararlar alan bir devlet yönetimiyle ilgili çok ciddi sorunlarımız var. Artık buralara odaklanmamız lazım. Bir de başörtüsü olsun, Kürt meselesi olsun, Alevi meselesi olsun. Bunlar aslında Türkiye'de demokrasi standartlarının yükselmesiyle çözülebilecek meseleler. Eğer başörtüsü bugün Türkiye'de iktidarın fiili uygulamalarıyla değil de gerçekten demokrasi standartları yükseldiği için çözülmüş olsaydı biz bugün anayasayı, referandumu konuşuyor olmayacaktık, Kürt meselesini konuşuyor olmayacaktık, Alevi meselesini konuşuyor olmayacaktık. Çünkü demokrasi standartı yükseldiği için bütün bu sorunlar çözülmüş olacak. Ama maalesef hala demokrasi standartı çözülemediği için biz başörtüsü meselesini ve diğer meseleleri konuşmaya devam ediyoruz.